Selamünaleyküm arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz hepinize iyi seyirler diliyorum ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser Coin Keçi platformu olarak Instagram'da YouTube'da Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar Evet bugün de Bursa Mustafa Kemal Paşa Şapçı Mahallesi'ndeyiz evet bugün bir ayrı değişik mekana geldik daha havası yaşadık adeta mis gibi ciğerlerimiz bayram etti yeri gök her yerini yapağa serdik yere <laughs> paspas ettik. Ee, koyunlar yerli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel kırkım oldu. Ee, koç 10 numara 5 yıldız. Maşallah Allah sürüsüne bereket diyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi köpekler var tabii ki. Köpekler de güzel 10 numara. Hepsi dışarıda canavar gibi. Ee, bazı koyunlar tabi işaret yapmaya kalktı patron ama işaret <laughs> tabi birkaçına yaptı gerisini bıraktı erdiremedi biraz da bizde seri kırttık koyunlar iyi olunca evet kuzuları kırttık yetişkin olanları tabi nasip kısmet kurbana güzel kurbanlıklar var maşallah evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tabi koyunlar da biraz sabahtan beri böyle olunca biraz da biz geçe kaldık Acıktıkları için bağırıyorlar. Evet, bundan sonrası tabii ki daha iyi keyif yapacaklar inşallah. Orada seyhanan keçi boğlakta yavrular da var tabii elde büyüme onlarda. Arkadaşımız daha önce keçicilikte yanmış, o yüzden keçi merada var tabii ki. Güzel bir kırkım oldu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey yorulu yolunca. Tabii ki kırkım sezonu olduğu için full çalışıyoruz. Elimizden erdiğince taleplere karşılamaya savaşıyoruz. Yarın inşallah başka bir yerde daha sonra başka bir yerde bu tür videolarla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Yapalar biraz seri kırttık akşam işi de olduğu için yapa toplaması biraz sıkıntı oldu yerlere verdik yapayı e... Aynen pamuk tarlası gibi Furkan. <laughs> Yapah şu anda 2300 lira oldu. <laughs> Evet Furkan senin de görüşlerini alan bir taraftan nasıl? Herkese saygılar, saygılar. Ee, Kırkımcı'ndan memnun musun? Ee, Seninle memnun ilk defa tanıştık. 10 numara 5 yılız abi. Ee, İsmail Kuru ee, kardeşimizin evet. işiydi bu, o askerde olduğu için. Ee, ona da buradan selamlar olsun İsmail kardeşim. Askere selam. Ee, o arada e, bizden işte videolarında bahset diyor her zaman için. <laughs> Dök gülüm o işi bitti. Ee, buradan tabii ki İsmail Kuru kardeşimize. Ee, bizim tabii ki yanımızda beraber çalıştığımız kardeşim sevdiğim saydığım her zaman başımın üstünde yeri var. Ee, tabii ki e, iş onun da o olmayınca iş bize düştü. Şu anda askerde olduğu için tabii ki her zaman bu şekilde birbirimize kırkımcılar olarak destek çıkıyoruz, yardım ediyoruz. Ee, tabii ki herkesin işini görmeye çalışıyoruz. Evet küçük kuzularda kırttık tabii ki. Ee, kuzular merada anaların yanında gidiyor. İşte bir koç adayı maşallah. Evet hakikaten koçmuş. Şu kafa tipi koç olarak gösteriyordu. Ee, gerçekten de koç adaylarından bir kuzu. Ayağı, salı, topu hepsi güzel maşallah. kurbana tabii ki koçlar hazır oldu buradan müşterilerine bekliyorlar tabii ki Ruhi arkadaşımız barınağı diğer bir yerde burada tabii kırkım için geldi burasını hemen çevirmiş Biz de hemen direkten Seppa ya askı yaptık makinemize Hemen işi çevirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Sen gel bakalım şöyle bir 5 dakikada senin şeyini alalım YouTube'da. Sen de bir meşhur ol bakalım. Evet. Ruhi abimiz de geldi patronumuz. Ee, konuş bakalım şimdikin. Sağ olun. Allah razı olsun. Bugün kırkım <laughs> e, işimizi bitirdik. Koyunculuk ya hiç sevmediğim iş kırptım da. saya temizliği. Ee, en işte, zor işlerini birini bitirdik. Senede İnşallah. senede bir sefer oluyor zaten ha. Senede bir sefer oluyor gerçekten benimizi bitiyor bu. Hı hı. Ama bugün rahat bir şekilde bitirdik bunları. Biraz geç geldik tabi erken gelseydik rahat rahat yapacaktık şey tabi dediğim gibi. Şimdi yasaklara başladı. izin belgemizi aldık sorun çıkmasın diye çünkü devamlı kırkımlardayız. Evet Rüya abi kırkımcından memnun musun bakalım? Kırkımcından memnunum. İnşallah seneye de bekliyorum. İnşallah nasip diyelim. Allah sağlık sıhhat verirse. Bir müşterimiz de bir müşterimiz de burada oldu. İnşallah. Bursa Mustafa Kemal Paşa Şapçı Mahallesi'nde. <laughs> e, tabii ki böyle değişik yerler, değişik ortamlar bizi daha mutlu ediyor. E, çevremiz genişliyor. E, koyunlar da gayet güzel çıktı. Evet. hepsi 10 numara 5 yıldız Allah nazardan saklasın Allah sürüne bin bereket versin inşallah amin amin siz de elinize sağlık sağolun Allah razı olsun <laughs> seni eline İnşallah nasip kısmet diyelim tabi koyunlarımız da Kaan'a acıktı hatta o yana çıkanlar da olmuş desene baba biz bu işe geçen pazartesi başlamadık diye ahahahah bir dahaki sefere inşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte bu şekilde bir kırkımı da burada sonlandırdık. Hayırlısıyla nasip kısmet artık seneye ömrünüz olursa müsait olursak tabii ki inşallah yine geleceğiz kırkım için Evet arkadaşlar koyun keçi platformu olarak YouTube'da kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin videolarımla yorumlarınızı likelarınızı bekliyorum yorum edenlerden like burada kanlardan hepinizden Allah razı olsun diyorum Hepiniz hakkınızı helal edin. Evet. Koyun keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.